Hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Umarım siz de iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Dünyayı Yeme Simülatörü oynayacağız. Evet, oyunun ismi bu açıkçası. Oyunda şöyle bir şey yapabiliyoruz. Bakın şimdi. Bakın bunu alıyoruz. Yiyoruz. Var ya, bunu kimse bilmiyordu bu oyunda. Bunu sadece size verdim. Bakın dikkatli kullanın. Bakın mesela burada biri var, tamam mı? Benden büyük. Neden? Çünkü benden daha çok yemek yemiş. Şimdi biz de birazcık yemek yiyelim. Evet, tuğlalara yemek diyorum. Ama bakın bu da küçüldü. Ha bir de şöyle bir şey yapabiliyoruz. Kabu. Ah be, atamadım ya. Neyse. Ama bu oyunda neydi? Kasıldığım için oyunda resetleme vardı Allah'tan. O yüzden başka bir hesaptan girmek zorunda kalmadım. Ana çamur. Bok yiyor. Aa, vinç çıkmışlar lan. Buraya vinç çıkmışlar. Bir dakika bir dakika, vincin üzerine çıkacağım. Şu vincin trust bloklarını yiyelim. Bunlar belki iyi veriyordur. Çıkar şunu. Bu ne ya? Aç şunu ya. Abicim bana güzel bir şey ver abi. Bok ver. Oha lan. Toprağa yiyelim biz de, görüyor musunuz? Bakın bu, oha. Adam headshot attı lan bana. Bakın vitamin, bak. Vitamini kabuğunda bakın. Vitamini bu yeşil yerinde. Bakın şimdi. Şöyle düşünebilirsiniz. Burası kakao, burası da naneli sakız. Naneli sakızlı çikolatanın birleşimi gibi düşünün. Bir dakika. Şu an oyun, bu arada oyunda şöyle bir tane alan var. Buradan işte ne kadar büyüyebileceğimizi, hızımızı falan ayarlayabiliyoruz. Öyle şeyler var. Şu an normalde bakın şimdi. Bunu havaya uçuracağım. Lan vuramıyorum ya. Gel gel gel. Gel gel. Ya vuramıyorum. Biraz daha yiyelim. Oy, görüyor musunuz? Kocaman parça aldım. Evin çatısını yiyeceğim. Bir dakika. Evin çatısı bence çok güzeldir. Oha, evde bu ne lan? Bu ne oğlum? Bunun bir açıklamasını yapın. Tam bu ne tam olarak? Allah'ım yine alamıyoruz ya. Bir dakika. Hadi. Ah. Komşum camını söktüm, haberin olsun. Camını sökeceğim bir dakika.
Ver şunu. Versene. Aa, vermiyor, vermiyor. <laughs> Aşağı inelim. Biz biraz daha... Aa, ye şunu. Ye şunu. Yok, alınmıyor. Şimdi bakın şimdi. Çok güzel bir geçiş yapacağım. Ama ondan önce birazcık gelişmemiz lazım. Yani onun için de gelişmemiz lazım. Onun için de gelişmemiz lazım. O zaman ben şuraya bir dakika, şunu elime alayım bari. Giderken yiyeyim. Şu köprüyü gözünüzün önünde hızlandırılmış bir şekilde yiyeceğim. Ha, İnşallah yapabilirim. Ana, görüyor musunuz? Çok kötü oldu. Yeni dur. Bari ananı öldürme lan beni. Abicim beni bir bırak. Ananı geldi. Abi geldiler abi. Abi geldiler. Şimdi kendime nereye yiyebilir? Oha. Adam, alalım şunu. Adam top aldı. Tamam o zaman. Heh, tamam buldum buldum buldum. Burayı hızlandırılmış bir şekilde yiyeceğim. O zaman başlayalım. Ve evet, şu anda hepsini yedik. O kadar da uzun sürmedi aslında. Şimdi ise burayı hızlandırılmış bir şekilde yiyeceğiz. Ve başlayalım. Oldu ya herhalde. Burayı yemek şimdi 10 saat alır. Neyse ya, yedim işte. Şimdi amacım nereye yemek olsun? Aa, bir dakika. Al lan bunu. Açın lan kapıyı. Açın oğlum kapıyı. Aç kapıyı. Oğlum size hayırdır lan. Aa, burada bilgisayar var lan. Ye şunu, ye ye ye. O monitörü aldım. Adam modemi söktü götürüyor. Aa, ağaç yiyek. Ağaç yiyelim, evet. O zaman şu iki ağacın hızlı yenilişini çekeceğim hemen.
Ve şu an bitti ve bu benim yemeğime dokunuyor. Benim yemeğime dokunmayacaksın. Benim yemeğime Ananı. Abi geldiler abi. Abi geldiler abi. Aa, geliyor. Oh, öleceğim sandım var ya bir an. Burada bir tüp gibi bir şey var. Buradan mı çıkacağız? Ananı, gelme lan buraya. Michael, kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Abi geldiler abi. Geliyor. Gelme. Gelme, yokum burada. Oo, var ya. Ya bana gelseydi bu kadar boşa gidecekti ha. Bir dakika. Açın lan kapıyı. Ye şunu. Bir dakika. At ya şunu. Merdiveni yiyebilir miyiz? Oha, merdiveni söktüm. Adam modemi söktü götürüyor ya. Heh. Burada kocaman bir merdiven var. Bu merdivenin büyüklüğü şaka mı? Bir dakika, bu camları yemek. Nereye seçsek? Burası çok güzel duruyor. Buraya seçelim. Şöyle bir tane toprak parçası alalım. Toprağım nerede? Toprağım bol oldu. Aa dur. Tamam o zaman. Şu bir dakika. Buradan bir boy alabiliyor muyum? Tamam. O zaman buradan en aşağıya kadar gelişimi hızlandıracağım. Lan kule gidiyor. Lan ay, kule gidiyor. Lan sat şunu. Ben malım. Bütün her şey gitti. Ben yine bücür oldum. Ben yine bücür oldum ya. <laughs> Ya bir daha o kuleyi kırarsam anamı avradısım ya. Oğlum hayırdır lan? Oyun. Ana. Oyundan çıktı lan. Aga be. Hüzünlü tavuk. Aga be. Adı şurada dev adamlar var. Bakalım. Artık sen de küçüksün. No. You are tiny. Artık küçüksün yazdım. Gel gel. Vuramıyorum. Vur lan şuna. Vur şuna. Vur şuna, bana az önce. Okey. Bak dedi bana.
You are adam çok hızlı büyüyor. Adam çok hızlı büyüyor. Boş ver, boş ver. Ben yokum, yokum ben yokum ya, yokum ben burada yokum. Görüyor musun? Yokum ben burada ya. I'm not here bak. Not here bak, ben burada değilim. Bak ben burada yokum. Yokum ben burada. Yok yok. Aa, burada kule varmış lan, ben bunu yerim. Ciddi anlamda yerim bu arada. Allah şunu sökemiyoruz ya. İlla ki bana toprak yediyor. Aa bir dakika bir dakika, cam yapacağım. Bunları şöyle sokalım biraz suya. Tamam artık cam yiyeceğim. Aa dur, şurada küçük bir ev var. Onu yemeye gidiyorum. Gel lan buraya. Koşuyoruz. Elimde bir tane bu ne lan? Heh, kum. Hemen koşuyoruz. Koşuyoruz. Koşuyoruz ve vardık. Oha lan, burası hastane gibi bir yer. Bir dakika, bana bir bardak su verir misin? Lan su dışında her şeyi aldım ya. Bana bir bardak su. Lan bu ne? <laughs> Duvar aldım ben. Kardeş bana bir bardak su. Ya biz. Kardeş bana şu suyu ver. Oh be. Oh iç iç. Yarasın koçuma. Az önce ben onu içtim mi yoksa içtim mi yoksa yedim mi? İnşallah yememişimdir. Aa, burada biraz daha su var. İlk önce şu masayı alalım. Harbiden aldım lan. Kardeş şu suyu verir misin bana? Ya suyu ver bana. Ya git. Su. Su. Ben pes ediyorum. Ben duvarlarını yiyeceğim buranın. Ve hemen şu duvarı da yiyelim. Oğlum. Lan burası hala nasıl ayakta duruyor? Oğlum burayı uzaylılar inşa etmiş. Kaçalım biz ya. Abi geldiler abi. Yıkıl lan. Yıkıl lan karşımdan. Yıkıl. Gel lan buraya. Ana. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Orada dondurmaları yalayacağım. <sighs> Orada dondurmaları yalayacağım. Yanlış anlamayın lan. Aa. Dondurma. Aa çikolata var. Çikolata. Çikolata, çikolata, çikolata. Çikolata. Ye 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 ye. Ye ye ye. Allah bereket versin. Ramazan'da değilsin. Ye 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 bildiğin kadar. Ye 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 ye. Ye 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 ye.
Valla çikolata görmüşüm gömerim. Gömerim. Hiç affetmem. Ne ara biliyorum. Şu size multiplayer almak için 40.000 biriktiriyorum ama. Ye ye ye. Ye koçum ye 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 ye. Ye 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 ye. İnşallah şunları da birazdan yemem. İnşallah yani en azından bana bir tane bırakmışsın. Oğlum hepsini ne ara yedin lan? Allah Allah. Bu Freddy maskesine 15 Robux vermiştim. Şu an 95 Robux. Bunu niye anlattığımı ben de bilmiyorum. Bu arada bu çikolataların tadı çok güzelmiş. Tadı neye benziyor biliyor musunuz? Çikolataya. Yani çikolataya benziyor aslında. Bunun dışında bir de dondurmaları yiyecektim. Ay lollipop var. Vallahi lollipopu da yerim. Ver şöyle kökünde. Ya lollipop istiyorum ben. Ver lollipopumu. Aha aldım lollipopumu. Dur birazcık şöyle bir gezdirelim de daha iyi olsun. Şimdi ye. Bu arada buranın üstü şeker artı kraker. Gelme ya. Aa, işte benim dondurma bu. İstediğim dondurma bu. Ye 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 ye. Kardeş niye yanımdan geliyorsun sen ya? Aa şurada ev var lan kocaman. Aa şurada da kamışlar var. Kamış yiyeceğim. Kamış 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 kamış. Kamış kamış kamış. Hadi. Şöyle çök dibinden. Ama ben bunu boydan almak istiyordum. Neden şimdi kırıldı ki bu ya? Neyse gidip de ben de lollipop yerim o zaman. Lollipopların tadı daha güzeldir bence. Yık lan şunu. Heh. Şimdi şöyle gelip dipten... Aha. Uy, görüyor musunuz? Mükemmel bir şekilde aldı. Ulan çubuğunu da yiyor bu aç gözlü ya. Hop bala. Bunları da yiyelim. Şunu da alalım şöyle. Hop. Uy, bunu çok güzel aldım var ya. Bunu çok güzel aldım işte. İnşallah bunu da öyle alırım. Hadi. Tüh be, kırıldı. Neyse. Aa bu. Lan ye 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 ye. Ye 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 buraya ye buraya ye. Ye buraya ye. Aa bir dakika bunlar ne? Aa bir dakika bu. Neydi ya bunun ismi ya? Hatırlayamıyorum. Ulan hangisiydi ya? İsmini unuttum var ya. Can anladım. Biraz daha lollipop yemek istiyor benim karakter. Al canım benim, gel lollipop yek. Ya lollipop dışında her şeyi aldı ya. Öf.
Al şunu. Ananı. Al kurabiye yiyelim. Küçük şeyleri yiyelim o zaman. Küçük şeyler, küçük şekerler herhalde. Aşağıda da biraz ağır konuşacağım. Altın bokçuklar var. Şekerden bok yapmışlar. Güzel güzel, biraz daha şeker yiyelim. Bak şu üzerindeki damla çikolataları çok severim. O çikolatalar benim olacak. Bu arada son yani diğerki bölümü hemen çekebilirim. Yani diğerki bölüm yarın gelebilir ya da daha öncesi sonra da gelebilir. Zaten videoyu birazdan bitireceğim. Bir dakika. Bitirmeden önce karakterime son kez bir lollipop yedirmek istiyorum. Al şunu bakalım. Ye bakalım. O zaman videoyu bitirelim. Şunu alalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer tur başlıyor. Hadi bay bay. Görüşürüz. Lan baş.